Kardeşim. Merhaba.
Merhaba.
Bugün kalpli ayıcığın doğum günü.
Bugün kalp
Onun için
doğum günü yapacağız bugün ona.
evet, bütün arkadaşları geldi. O o on dört yaşında olacak.
Şimdi ben saklanacağım. Saklandıktan o şu an ay uyuyor.
Bakın kedi kostümü giydi.
Ben saklanacağım buraya. Sonra o gelince çıkacağım.
Bakın bütün arkadaşları geldi.
Evet.
Bu koltuklar doldu. Burada var, burada var, burada var, burada var. Şimdi ben şarkıyı açacağım. Reklam çıktı. Şimdi
Bak ayıcık kedi geldi.
Şimdi
Ayıcık. Kalpli. <laughs> Nasıl giyinmişim ama? Nasıl sürprizdi?
çok güzel. Gerçekten seni kedi sandım.
Çünkü kedi gibi tüylü kemer taktım.
Heh, şimdi şimdi pastamızı gördüğünüz gibi on dört var.
Evet. Bir, iki, üç.
iki, üç.
Üflüyoruz.
Üfledik.
Ee, şimdi ilk pastayı yemeden önce bunlardan yiyeceğiz.
Bakın bende de mavi var.
Bu çocuklar için zararlı ama büyükler yiyebilir.
Ayıcık dans et hadi.
Bye bye.
Bye bye.